Dead Island'ı bitirdim. Bakarsanız şurada Dead Island. O kadar şey anlatılabilecek ki yani. Bir kere abi kısadan size şunu söyleyeyim. Yarı yamalak bitti. What the fuck? Bitti ben böyle şey ne? Hani bu kadar mıydı? Bu çok kısa bir oynanış. Ama çok şey anlatacağım. Neyse hadi videoya geçelim.
Evet, Dead Island 2 bitti. Biliyorum oyun çıkalı 2 yıl oldu. Herkes incelemesinin yorumunu yaptı. Tabi ben de o zaman bunu alacak para yok. Sağ olsun Epic Games abimiz bu oyunu beleşe dağıtma kararı aldı. Ve ben hemen kaptım. Aradan zaman geçti, ben bir türlü oynama fırsatı bulamadım. Ve en sonunda oynama fırsatı buldum. Oyun hakkındaki fikirlerime geçmeden arkadaşlar anlatmak istediğim bir şey var. Bu oyunu yıllarca beklememdi. Biliyorsunuz ki Dead Island serisinin oyunlarını tek tek oynayıp yorumladım. Bu oyunları çocukluğumda oynayıp beğenmiş olup büyüdüğümde tekrar oynamaya karar verdiğimde o kadar iyi oyun olmadıklarını fark ettim. Yalan yok, Dying Light hala benim basar. Neyse tabi ben bir velet iken o herkesin bildiği trailer'ı ben de görmüş ve delirmiş. Beni bilen bilir, ben zombi oyunlarını severim. Güzel türdür. İnsanların zombi olması ve azımsanmayacak kadar insanın hayatta kalması falan beni çok cezbedir. Tabi Dead Island 2 2014 yılında E3'te gösterilip bir türlü gelmeyen bir oyundu. Büyük ihtimalle firma anlaşmazlıkları, sorunlar, zart tut, klasik şeyler. Onu da bir zahmet Enis Kiraz abimiz anlatsın.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Türkiye'de en çok sevilen Dead Island 2 neden geç geldi? Evet, şimdi ben açıklıyorum.
Sonunda birisi bu oyuna el atıp piyasaya sürmeye karar verdi. Tabi o trailer 11 yıl öncekine göre, bu arada 12 yıl olacak. Oyundan eser yok. Farklı bir şekilde yola çıkmışlar. Oyunu baştan yapmışlar desek yeridir. 11 yıllık bu süreçte 17 saatlik bir oyun olması aslında iyiymiş. Ama ben sanki 6-7 saat oynamış gibi hissettim, yalan yok. Oyun 16-17 saatte bitiyor. Tabi yan görevleri saymıyorum, onları yaparsanız 30 saate falan buluyor. Şimdi zurna dürümün işleklerine gelelim. Oyunda vuruş hissi harbi iyi. Tabi efsane değil ama şunu söylemeliyim ki güzel bir vuruş hissi var. O eski Dead Island vuruş boktanlığı yerine Dying Light'teki gibi modern bir duruma evrimleşmiş. Bu durumda da bu da bir artıdır. Grafik kısmına gelirsem yalan yok. Gerçekçi. Ama ben bir türlü ısınamadım. Evet, oyun gerçekçimsi gibi olmuş. Grafikler mükemmel falan ama sanki oyun değil de hayali bir oyun oynuyor musunuz gibi hissettiriyor. Bunu nasıl anlatırım bilmiyorum ama oynadığım bu 17 saat boyunca ara sahneler dışında oyunu tam verim alamadım. Grafikler bana öyle bir garip geldi ki oyunda hissettiremedi. Oynadığınızda çok iyi anlarsınız beni. Oyunda yakın dövüş işliği bol. Hatta silahlar da falan güzel tasarlanmış. O eski Dead Island silahları yok oyunda. Yani size şunu diyeyim. Eğer Dead Island serisinin ilk serilerini oynamadan bu oyunu oynuyorsanız serinin gelişimini hiçbir şekilde anlayamazsınız. Onu söyleyeyim. Ha illa zorunda mısınız oynamak? Yo, çünkü Dead Island 2 serinin devamı gibi değil de başka bir zombi oyunu gibi tasarlamışlar.
Hikayeye gelirsek, hikayemizde klasik dünyaya zombiler basıyor. İnsanlar uçağa atlayıp gitmeyi planlar. Ortada zombiler çıkıyor ve düşüyor. Oyun böylece başlıyor arkadaşlar.
Amacımız ülkeden kaçmak ve daha fazla spoiler vermeye gerek yok. Zaten oyunda spoilerlık bir durum yok. Çünkü o kadar klasik bir ilerleyiş var ki her şeyi tahmin edebiliyorsunuz. Neyse, oyuna başlamadan 4-5 karakter önümüze geliyor. Onlardan birisi seçip oynuyorsunuz. Tabi bu her karakterin farklı özelliği olduğu anlamına geliyor. Örnek veriyorum, Ahmet fazla kritik vurabiliyorken Mahmut kritik vuramıyor. Ama canı fazla gibi. Böyle düşünebilirsiniz.
Aslında bu da klasik Dead Island serilerindeki gibi yapmışlar. Orada da aynı şeyleri yapıyoruz ama bu bence hikayeyi olumsuz etkiliyor. Çünkü sadece bir karakterde olup onun anılarını görmektense göstermiyorlar. Yani bu da bence kötü bir durum. Şu var ki karakterimiz odun gibi bakmayıp konuşuyor. Bu da oyunda olduğunuzu hissettiriyor. Neyse, söylemek istediğim bir şey daha var. İnsanların mimikleri. İnsanlar konuşmalarda sinirliyken ya da mutluyken görebiliyorsunuz. Yani bu da güzel bir his veriyor. Biraz da olsa oyunda gerçekçilik hissini alabiliyorsunuz. Bu da bence artı bir durum. Onun dışında bu sefer zombiler çoğalmış. Eski oyunda 10 tane zombi karakteri varken bu oyunda 30'a kadar çıkmış. Boomer olsun, kovalayan olsun, tank olsun var yani. Yalan yok, beni bir gram sıkmadı. Hatta bazen oyuna girip zombi öldürüp çıktığım bile oluyordu. Tam stres atmalık bir oyun. Ama Dying Light'taki gibi oraya kaçtım, buraya uçtum, parkur yaptım gibi şeyler yok. Tek düze bir oynayışı var. Sana bir görev veriyor, oraya gidip geliyorsun, bu kadar. Bu da bazen dezavantaj olabiliyor. Şunu da söyleyeyim. Oyun açık dünya ama kısıtlı. Çünkü her yeri bölge bölge diye ayırmışlar. Sahil yerine gitmek için map'i açıp oradan onu seçmeniz gerekiyor ve yükleme ekranına gelip oradasın. Başka bir olayı yok. Şimdi düşünüyorum başka ne söylenebilir diye. Ama harbi aklıma gelmiyor bir şey. Araç sürme yok oyunda, onu söyleyeyim. Bolca loot var, silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Çevre etkileşimi var. Yani gidip elektrik kablosuna su döküp zombileri öldürebiliyorsunuz. Bu da iyi bir etken. Ve puzzle kısımları var. Yani kısacası bir oyunda olması gereken çoğu şey var. Ama hikayenin sonuna gelirsek şunu söyleyeyim. Yarı yamalak bitti. Sanki Dead Island 3'ü yapacaklarmış gibi tasarlamışlar. Bakalım harbiden devamı için çalışmalara başladılar mı? Yoksa yine 11 yıl beklememiz gerekiyor mu? Çünkü çoğu karakterleri tam göstermiyorlar ve oyun bittiğinde bu kadar mı yani diyorsunuz. Şimdi videonun sonuna yavaştan geliyoruz. Ve şunları demek istiyorum. Eğer bu oyunu oynamayı planlıyorsanız, abi ben zombi öldüreceğim, hikaye çok da umurumda değil diyorsanız tabii ki ve tabii ki Dead Island en iyi seçenek. Çünkü Dead Island'da parkur var abi. Bu oyunu hayli ve hayli bir şekilde değiştiriyor. Yaratıkların hızları olsun, sizi kovalamaları olsun, parkur yapmaları olsun. Sizi cidden gerçek hayatta zombi olsa böyle olur dedirttiriyor. Ama maalesef Dead Island onu dedirttirmiyor. Zombiler oyuncak tarzı, vur öldür tarzına gidiyor. Ama derseniz hikayeyi merak ediyorum, sonuçta Dead Island köklü bir oyun gibi düşünceniz var ise alın oynayın. Tabii Epic Games'te beleşe almadınız ya, ben bir şey demiyorum. Ama bir gün yine beleşe verirler, onu da söyleyeyim yani, merak etmeyin bu konuda. Oyun avantajlarını sıralarsak oynanış güzel, vuruş hissi ve yerinde otunaklı, hikaye ortalama ve klasik, grafikler modern ve güzel. Bu yüzden oyuna puanım 10 üzerinden 7. Şunu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Zombilerin level sistemi var. Yani bu da aslında bir yerden sonra zombileri uzunca bir vurma tahtasına dönüşüyor. Yani direkt ölmüyorlar. Yeni silahlar bulup daha da güçlenmeniz gerekiyor falan. O da yani çok zor oluyor. Onun dışında çok da söylenebilecek bir şey yok. Güzel bir oyundu. Finali böyle abi what the fuck is it bitti. Alın oynattırın. Eğer paranız falan yoksa Epic Games'e yine verir bu. Epic Games çünkü bir oyunu bir daha veriyorsa ikinci kez falan verebiliyor. Onu beklemede kalın diye düşünüyorum. Çünkü Epic Games'e de alıp oynarsınız. Çünkü çok pahalı bir oyun. Dead Island yeni çıktığı için. Diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel anlattığımı düşünüyorum. Tabi anlatamadıysam yorumlarda nasıl anlatabilirim, nasıl daha iyi kendimi iyileştirebilirim, onu da yorumlar yazmayı unutmayın. Hadi adios amigos. Bu arada beğenip yorum yapmayı da unutmayın lan. Hadi görüşürüz.
What the fuck? What the fuck?